Türkiye Avrupa'nın en büyük hapishanesi haline geldi. Avrupa Konseyi'nin iki bin yirmi dört yılı ceza istatistikleri raporu verilerine göre Türkiye nüfusuna oranla en çok insanı hapse atan ülke. Peki neden? Neden Türkiye bu kadar insanı cezalandırıyor? Gerçekten toplum bu kadar suç mu işliyor? Yoksa cezalandırma bir yönetim biçimi mi haline geldi? Haritada Avrupa'da yüz bin kişiye düşen tutuklu ve hükümlü kişi istatistiğini görüyorsunuz. Türkiye Koyu Renkliler Ligi'nde bu konuda zirvede yer aldığı için bizim bulunduğumuz bölgeye doğru koyuluk biraz artıyor diyebiliriz. Rakam rakam gidersek Türkiye'de yüz bin kişiye düşen mahkum sayısı üç yüz elli altı. Avrupa ortalaması ise yüz beş. Türkiye bu konuda Avrupa'nın birincisi. Türkiye'den sonra gelen en yüksek oran Azerbaycan iki yüz altmış dört, Gürcistan iki yüz altmış bir, Moldova iki yüz otuz beş ve Polonya iki yüz iki. Türkiye yalnızca Avrupa'nın değil dünyanın da en yüksek mahkum oranlarından birine sahip ülkelerinden biri. Hapishane yoğunluk oranlarına bakarsak bu tablo yüz tutuk evine düşen tutuklu ve hükümlü sayısını gösteriyor. Yani yüz olursa tam normal kapasite olmuş oluyor. Türkiye'ye baktığımızda yüz iki olduğunu görüyoruz sarı bölgede, yani ortalamanın oldukça üzerinde. Batı Avrupa'da biraz bu konuda sorun var. İtalya'da ve Fransa'da görüyorsunuz yüksek. İtalya yüz on sekiz, Fransa yüz yirmi dört. Ama Türkiye'de de hapishanelerin dolu olduğunu, cezaevlerinin dolu olduğunu söyleyebiliriz. Cezaevindeki yabancılar oranında Türkiye diğer Avrupalarına göre, Avrupa ülkelerine göre daha düşük. Türkiye'nin derdi Türklerle desek yeridir. Baktığımızda Türkiye dört nokta iki. Bu konuda batılı ülkelerin önemli sorunları var. Yabancılar önemli yer kaplıyor cezaevlerinde. Geçmişten bugüne tutuklu ve hükümlü sayısındaki değişime baktığımızda iki bin beş iki bin yirmi dört arasındaki değişimde Türkiye tuhaf bir yerde yer alıyor. Gerçekten inanılmaz bir artış var son yirmi yılda. Rakam çok net. Kendiniz de görüyorsunuz. Tam yüzde üç yüz altmış dokuz oranında bir artış var. iki bin beşten bu yana gerçekten cezaevleri dolup taşmış diyebiliriz. Peki bu kadar insan neden hapse giriyor? Ona da bakalım. Avrupa'da hapistekilerin suç dağılımı şu şekilde. yüzde on altı nokta yedi uyuşturucu, yüzde on iki nokta üç hırsızlık, yüzde on bir nokta dokuz cinayet, cinsel suçlarda yüzde sekiz nokta yedi. Türkiye'de ise insanları hapse gönderen suçların oranı şöyle. Uyuşturucu otuz altı nokta altı, hırsızlık otuz bir nokta sekiz, cinayet ise on bir nokta beş. Avrupa Konseyi raporu ne diyor? Ceza süresi uzadıkça hapishaneler dolar. Özellikle şiddet içermeyen suçlarda alternatif cezalara yönelin. Türkiye'de ise durum nasıl? Kamu hizmeti cezası yaygın mı? Hayır, çok nadir görüyoruz. Elektronik kelepçe cezası da sınırlı olarak uygulanıyor. Hızlı yargılama var mı diye baktığımızda orada da oldukça yorucu bir süreç var. Kimse mahkemeye düşmek istemiyor. Türkiye'de maalesef hapis çok yaygın. Yani hapis otomatik refleks haline gelmiş durumda. Özellikle iktidar açısından rahatsız edici kişilere karşı yargı bir araç gibi işliyor. Suçtan çok düşünce cezalandırılıyor. Hakimlerimiz de sağ olsunlar. Önce ben bir içeri atayım, başıma bir şey gelmesin, sonra bakarız yaklaşımına sahipler. Bu rakamlar bize şunu söylüyor.
Türkiye'de cezalandırma sadece suçla değil, toplumla bir iktidar ilişkisi kurmakla ilgili. Hapishane sadece suçlular için değil, itaat etmeyen, ses çıkaran, rahatsız eden herkes için bir tehdit. Bu yüzden cezaevleri dolup taşıyor. Bu yüzden bu kadar mahkum var ve bu yüzden biz Avrupa'da birinciyiz. Peki sizce bu kadar çok insanın hapse girmesi adaleti mi gösteriyor yoksa adaletsizliği mi? Türkiye neden hep en sert yöntemleri seçiyor? Yorumlara yazın, tartışalım.